Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Sincan'ın büyük yatırımlardan bir tanesi olan e, Sinan Şamil Sam Spor Kompleksi'ndeyiz. E, bize Sinan Şamil Sam Spor Kompleksi'ni tesis amirimiz Necmettin Bey anlatacak. Necmettin Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz deyiz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. E, bu kompleks hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz detaylar hakkında?
Tabii ki. Ee, salonumuz toplam on yedi bin metrekare kapalı alana sahip.
Hı hı.
beş kattan oluşuyor. Ee, zemin katta otoparkımız mevcut. Birinci katta sporcu girişimiz, V I P girişimiz var. Üst katta, e, ikinci katta seyirci girişimiz bulunmakta. Bir üst katında ise e, mescitler, tuvaletler ve ses sistem odası bulunuyor.
Hı hı. Hı hı.
En üst katta e, iklimlendirme için sistemlerimiz mevcut. E, toplam beş kattan oluşuyor. Bunun dışında altı tane idari büromuz var. E, iki bay, iki bayan mescidimiz, iki bay, iki bayan abdesthanemiz mevcut burada. Geniş bir fuaye alanı var. Tabii ki aralarda e, vatandaşın, izleyicilerin, seyircinin dinlenebileceği bir e, geniş bir fuaye alanımız var. yüz kırk bir araçlık kapalı otoparkımız var. Yaklaşık on dokuzda e, araçlıkta açık otoparkımız var. beş adet soyunma odası bulunmakta. on beş adet depomuz e, bulunuyor. Avrupa standartlarında maçların yapılabileceği bir e, alana sahip. Profesyonel e, lig maçlarında burada yapılması düşünülüyor. Son sistem teknolojiler kullanılmıştır. E, gerek güvenlik kameraları ve güvenlik personeliyle e, salonunda e, tam bir güvenlik sağlanacaktır.
Hı hı.
E, ferah bir ortamı bulunmaktadır. Bu geniş fuaye alanlarında e, çeşitli etkinlikler de düzenlenebilir. Gerek iç gerek e, dış aydınlatma sistemleriyle görsel bir şölen e, oluşturmaktadır ışıklandırmalarımız. Dışarıda led aydınlatmalar, kırmızı beyaz led aydınlatmalar kullanılmıştır.
Hı hı.
E, baktığınızda Sincan'dan, e, Ayaş yolundan çok rahatlıkla gözükmektedir. Bir de adını tabii bu bölgede oturan Sinan Şamil Sam'dan alması da e, ayrıca bir özellik e, yüklemektedir. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Ee, Necmettin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ee, İnşallah Sincan'ımıza bu spor kompleksi çok hayırlı gelir. İnşallah e, spor yapan, sporla büyüyen, spor ahlakıyla büyüyen e, gençler, nesiller yetiştiririz. E, Necmettin Bey'e verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu gibi spor komplekslerin daha çok açılacağını, Sincan'ın bu gibi komplekslere daha çok yatırım yapacağına inanıyoruz. Ve buradan e, Sayın Belediye Başkanımız Murat Arıcan'a çok teşekkür ediyoruz.